Bir narsistin cep telefonunu yönet. Terapistten yardım alarak temas yok kuralı hakkında bilgi edin. Telefonu bırak ve vücudunun tepkilerine odaklan. Seni geren noktalarda gevşemeye özen göster. Derin derin nefes al ve dikkatini kendine yöneltmeye gayret et. Seni manipüle etmesine fırsat verme. Hayatının merkezinde kendinin olduğunu hatırla. Onu yatıştırıcı mesajlara yönelt. Sinirlerini zıplatacak, negatif duygular hissettirecek mesajlara yönelme. Yeniden görüşmek için mesaj atarsa yeni bir çevren olduğunu ona hissettir. Kendi çevrende mutlu olduğunu belirt ve buna vaktinin olmadığına onu inandır. Konuşurken ya da mesajlaşırken hatırladığın olaylar hakkında konuş ve kendi bakış açını ön plana çıkart. İhtiyaçlarını savunmak için nasıl bir muameleyi kabul edeceğini ona açıkça ve net bir şekilde belirterek sınırlarını koru. Konuşmayı kısa tut. Konuşmayı kısa tutarak sınırlarını belirle. Evet ve hayır cevaplarını kullanman yeterli olacaktır. Kendini konuşmak için mesajları görmezden gelebilirsin. Böylece hem kendini korumuş olur hem de manipülasyonlardan uzaklaşma fırsatı bulmuş olursun. İlişki Koçu Gerçek Su Sesi Danacı adlı kanalıma halen abone olmadıysan abone olmayı unutma. Beğeni ve yorum yazarak beraber bilgi paylaşımına sen de katıl. Güzel ve sağlıklı ilişkilerle kalman dileğiyle.